Kürşat sana bakıntıyı nasıl yaptım amına koyayım?
Abi ne diyorsun ya?
Kürşat'a baktım. Evet, Kürşat yanıma geldiğimde 160 kiloydu.
Sen de 4 gün falan kaldın değil mi?
Şu an 167 kilo falan amına koyayım. Bakıntı sağlandı.
3 gün falan kaldım değil mi abi?
Ne?
3 gün falan kaldım yatılı olarak.
3-4 gün kaldım. Maşallah amına koyayım. Evet sağlam.
Yani evet, o 3-4 günde çok <laughs> ama böyle bir hesapladığım zaman yediklerimizi gerçekten çok para harcamış.
Afiyet balçı. Ya sikik parasını söyleme şimdi insanlara amına koyayım. Sonra niye donate'ler düştü? Amcık.
<laughs> Al işte manyak.
Hayır ama bu benim içindi yani.
Allah Allah.
Onun için teşekkür edecektim.
Ne alakası var? Sen ısmarladın her şeyi amına koyayım. Arkadaşlar belgeseli söyleyeceğim.
<chuckles>
Gümrük konusu lan konuştukça. Bekle bir dakika. Cevap verme.
Oldu abi.
Cevap verme.
Kes lan amına kodumun.
Arkadaşlar şeyimiz belgeselimiz Sikerko'ya. Ya bu sefer dağ, bayır, orman değil de gümrük kontrol diye bir şey var. Bayağı sikerli, biraz daha kısa. Bunu da bölüm bölüm başlayacağız bugün. Ama sikerli yani. Hakikaten böyle aynen uyuşturucu taciri arama falan. Aynen bizim anlattığım asker anılarına falan benziyor. Chat'te bilenler vardır. Bayağı bir sikerli.
Keyifli abi o ya, bayağı keyifli.
Çok çok güzel belgesel. Oğlum biz kötü belgesel ne zaman seçtik amına koyayım? Hep seçtiğimiz bütün belgeseller taşakiydi. O yüzden
Bugün kaçakçılıktan bahsettin ya, onları da
aynen kaçak bak bağlantı oldu görüyor musun? İşte profesyonel yayıncı hafızası amına. Bir dakika, çok kritik bir konumuz daha var. Biraz bekleyin. Burası çok kritik. Oğlum siz bilirsiniz amına koyayım. Bak biz Süper Online'a bir çöktük. Süper Online biz aboneliği iptal ettikten sonra ofiste pasta kesmiş amına koyayım. Yani karar size ait bak. Yani biz iyi olursanız biz hepimiz kabloneti sırtımıza taşınırız. Hepimiz kablonet kullanmayanı sikiyoruz falan filan. Bak biz düzgün insanlarız. Ama bizi ne zamanki ayırmaya kalkarsınız, bizim aramıza nifak sokarsınız. Bak bizde bir Discord tayfa var. Size bir çökeriz. Kur'an çarpsın abone sayınız 7 falan kalır he.
Ki daha önce yaptık.
Yani tanışmamızı hatırlıyorsunuz. Lütfen bizi bak tamam pazartesi salı günü internetimiz yoktu. Hır hır evet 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 yangın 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 evet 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 evet. Adamı sikeriz.
<chuckles> Bu arada ses kaydıydı bu.
Şimdi arkadaşlar lütfen bizi ayrı koymayın. Bakın tamam olabilir teknik çalışma falan ama bak bizim yayınlarda bizim bak bir bozarsınız. Oğlum siz interneti kesiyorsunuz, ben küfür yiyorum lan. Ben küfür yiyince ben de size ettiririm yani, haberiniz olsun. Bu işler zincirleme. Sen bana ben sana ben onu ya hepimiz birbirimize takacağız amına koyayım. Ne yapacağız ya? Hep bana mı girsin amına koyayım?
Kesinlikle bak. Size açık ve net söylüyorum. Aman abi çok sıkıntılı bir iki gün yaşadık. Bugün 7'ye kadar story atmadım. Sizin de amınıza koyarım. Her bokta bana küfür ediyorsunuz ya. Ben ne yaptım kardeşlerim? Oğlum vallahi ben bu Superbox'ı iptal etmiyorum zaten. Ne olur ne olmaz. Dona dona da olsa bir şekilde 2 saatlik yayını çıkartırız da diğer türlü çok büyük problem. O yüzden Superbox, ay Superbox özür dilerim. Bugün siz fena değildiniz. Performansınızdan dolayı sizi azat ya. Kablonet adamsınız ama bir daha bu hareketlerle karşılaşırsak basmayayım hadi tuşa. Anladım. Basmayayım tuşa.
Anladım. Sen anladın.
Tuşa basmayayım, adamı ısırırız. Evet. Evet. Bir daha bu tarz hareketlerle bizi karşı karşıya getirtmeyin lütfen. Mert Cirit, kral ben gümrük müşaviriyim, iyi yayınlar. Reis sizde iyi cukka oluyormuş amına koyayım öyle diyorlar. Bazı gel bak siktir şimdi burası bak ben her bokumu anlatırım burada, burası dost meclisi. Bize şöyle bir haber geldi. Gümrükteki adamları iyi indiriyormuş amına koyayım. Hadi geç geç falan filan. Hadi geç geç falan filan. Viski düşüyormuş falan filan. Ve o da doğru şeyler ya. Yani sen öyle dost olalım yani. Biz viski içeriz beraber. <laughs> Amına kodum. Gel Bodrum'a bir hafta misafirim ol reis. Ben bir hafta Bodrum'a gelip yayın açmazsam buradaki gördüğün insanlar bana neler yaparlar. Ben cevap vermek dahi istemiyorum şu anda. Keşke gelebilsem, çok ihtiyacım var. Güzel olurdu. Of çok yoruldum amına koyayım, hiç durmadan konuştum ya. Oo, chat bağırırsam söyleyin ha, çok bu. Şu an ses tonum iyi değil mi? Bağırmadan konuşuyorum şu an.
Adam, adam.
Şu anda bir problem yok değil mi? Oğlum komşular çok medeni insanlar amına koyayım. Üst katta mesela Vlatko abi var. Çok muazzam bir adam.
Mükemmel bir insan.
Muazzam bir adam. 65 yaşında. Ya kalite moruk. Adama dedim ki abi dedim yayın yaptık bak dedim seste sıkı. Ay, Vlatko adı. Vlatko abim benim izlemiyordur ama selamlar gene de. Abi dedim sıkıntı olma. Bana ne dedi bak 65 yaşında bunu söyleyen adam. Medeniyet baba. Kardeşim dedi. Burası dedi senin dedi işin dedi. Sen dedi keyfi dedi ses çıkartmıyorsun dedi. Burası dedi senin dedi ekmek teknen.
Adam, adam.
İş dedi canını sıkma dedi. Gerekirse dedi bir saat iki saat geç uyuruz biz dedi. Sen dedi rahat rahat işini yap. Vay dedim amına koyayım ben dedim böyle insanlar sadece dizilerde oluyor zannediyordum dedim. Vlatko abi. Abi yani hakikaten harbi şok oldum lan. Bir de 65 yaşında yani.
Abi 65 yaşında da o adam benden senden dinç ama ya.
Çok kıyak adam. Ya abi adam
Adam, adam.
Maşallah var ya.
Yeşilköy'ün babası bile Yeşilköy'ün yerlisi yani. Çok düzgün insanlar. Yani site genel olarak zaten sitenin en genci biziz. Çok çok düzgün insanlar var ya. Gerçekten çok mutluyuz. İyi bir yere taşındık ama tabii ki de yine de biz de orospu çocukluğu yapıp rahatsız etmeyelim insanları. O yüzden bağırırsam söyleyin. Kulaklık takıyorum ya amına koyayım. Kendi sesim az gibi geliyor hissediyorum ben. O yüzden ses çok çıkarsa yazın bana. Amına sikim bağırma falan filan. Bir orada bir es verin bana, ben anlarım sesim yükselse. Kürşat İpnesi yayınlarda olmazsa aslında ben bir tık daha sessiz konuşabilirim. Ama bu ipneyi Discord'da isminin yandığını görünce bile benim tüylerim tiken tiken oluyor chat.
Abi şu an ismim yandığını göremezsin ama ya.
Ya kalbini sikeyim sus. Bir dakika dur, bu da var. Bu da var. Bir dakika dur. Bozma. Bozma, bu da var. Bekle.
Kalbini sikeyim senin. Amını ciğerini sikeyim senin. Dalağını sikeyim senin. Amına koydumun ya da.
Evet. Fevzi Discord'da Efe Aydaştekin Cambridge daveti aldı ata. Bir dakika. Bizim Discord'umuzdan bir birey.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir üye. Bir dakika, çok kritik bir mevzu var şu anda ya. Chat. Oğlum bir dakika ya. Bizim Discord'umuzdan bir birey, bizim Discord'da bizle beraber takılan, bizim Discord'da bizim içimizden bizim yayınlarımızı izleyip bizle beraber takılan bir kardeşimiz Cambridge daveti mi aldı? Siz zaten zeki insanlar izliyor abi, sıkıntı yok. Metin Agam 20 kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş.
Senin amına koydumun ya da.
Evet. Fevzi Discord'da Efe Aydaştekin Cambridge daveti aldı ata. Bir dakika. Bizim Discord'umuzdan bir birey.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir üye. Bir dakika, çok kritik bir mevzu var şu anda ya. Chat. Oğlum bir dakika ya. Bizim Discord'umuzdan bir birey, bizim Discord'da bizle beraber takılan, bizim Discord'da bizim içimizden bizim yayınlarımızı izleyip bizle beraber takılan bir kardeşimiz Cambridge daveti mi aldı? Bak işte şey yazıyor, Cambridge ne diyor amına. O kadar alakaları yok yani. Moruk Cambridge taşak, taşaki.
Aynısını soracaktım, utandım abi.
Vallahi helal olsun. Kardeşim demek ki yani bizi zaten zeki insanlar izliyor abi, sıkıntı yok. Metin Agam 20 kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkürler. Yaparız abi. Bizi izleyen adamın sırtı yere gelmez. Bak daha deminki kardeşim de getir de kuru yolda amına koyayım. Sırf bir hayat planlaması yaptık burada beraber. Hakikaten helal olsun. Efe Aydeştekin kardeşimize buradan selamlar. Bana bak. Yarın öbür gün gidersin be amına kodumu tıp doktoru falan televizyonlarda BBC'de falan gör.
Adam, adam.
Bize selam göndermezsen sana burada bilinç kampanyası amına koyayım. Yanlış bize ilaç reçetesi yazdı. Bizden iki kişiyi zehirledi diye senin var ya hayatını kaydırırız. Çıkacaksın BBC'deki ilk mühendis mi olursun, doktor mu olursun, röportajında çıkacaksın. Bütün başarımı Ataberk Doğan kanalında, Discord'undaki kardeşlerime bu ilk röportajım bu. Bu ilk röportajın. Kamera gitti. Aşırı ısındı.
Ne sorarlarsa sorsunlar bunu diyeceğim.
Kamera gitti. Amına koyayım, kamera gitti. Kamera gitti. Evet chat, şu an çok kritik bir durumla karşı karşıyayız. Sakın umudunuzu kaybetmeyin. Biz bu işin altından kalkarız. Daha önce kalktık, yine kalkacağız. Sakinliğinizi koruyun değerli kardeşlerim. Kürşat, senin yollarını sikmez miyim?
Emniyet kemeri gibi ses çıkarıyor bir de.
Kükü.
Aynen ses geldi ama.
Kükü sen yarrağı yedin.
Çünkü sen sıçtın, haberin olsun. Kaç buradan.
Kamera ters dönüyor kükü.
Kükü sen yarrağı yedin.
Ters dönüyor.
Kükü.
Kükü. Kükü.
Kükü. Kükü topuk.
Kürşat Falaka.
Topuk.
Gelmedi mi abi?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
En uzak yere kaç amına koyayım.
Hepsini siktir et. Kamera şu anda Discord'a gelmiyor Kürşat. Ne yapacağız bu durumu?
Yani. Aç kapı yaptın mı?
Şu an Oğlum kamera şu an açık. Amına koydum.
Aç kapı yap abi bir.
Neyi, kamerayı mı?
Nereye?
Dur Kürşat, sakinliğini koru Kürşat.
Çünkü Antalya ekibi.
Kürşat. Kürşat hazır mısın Kürşat? Dua et amına koyayım. Kamera şu an açık Kürşat. Besmele çek. Kürşat yarrağı yedin Kürşat. Vallahi
Geldi mi abi?
Kürşat.
yok, kamera gelmedi.
Şey yapsana.
Kamera açık, OBS'e gelmiyor Kürşat. Kürşat kaç. Evet.
Kaç?
OBS'e tıkla, kameraya tıkla abi.
Evet.
Kamera yazmıyorsa yakalama aygıtı yazıyordur. Tıkladıktan sonra hemen üst tarafta devre dışı bırak yazıyor.
Bırakayım mı? Camlink 4K.
Devre dışı bırak, sonra etkinleştir.
Kürşat tamam, yırttın amına koyayım. Hadi bakalım.
Hadi.
Allah seni, Allah yardımcın oldu da.
Hadi. Hadi bugün de ekiptesin amına koyayım.
Vallahi billahi. Bugün de ekipte yine kovulmadın amına koyayım Kürşat.
Bugün de kovulmadın.
3 ay yolun
Vallahi billahi. Ama bir şey söyleyeyim mi şu an nasıl dualar ediyor şu an. Vallahi billahi şu an nasıl?
Şükür namazına bile durmuş olabilir şu an.
Abi evin içini ben 24 biraz evin içini soğutalım abi o zaman ki kameramız ısınmasın chat.
Yine bir ses geliyor abi ama.
Ve kendini mi kapattı yoksa gitti mi?
Amcık klimanın sesi o. Kamera ısındık dedi, kapandı amına koyayım.
He, peki abi.
31 Gamer Furkan Tugay Gök hakkında ne düşünüyorsun abi? Vallahi yayıncı, ne düşünebilirim ki? Diğer yayıncılar hakkında ne düşünüyorsam onu da öyle. Yani severim Tugay'ı. Bana karşı terbiyesizliği şeyi yok. Niye böyle bir soru sordunuz amına koyayım ya? <laughs> Ben de niye böyle bir tribe girmişim? Yani yayıncı Tugay iyi bir yayıncı. Başarılarını Allah devam ettirsin. Buraları da evet o da.